Gidin bulutlar gidin, ah yarime selam edin. Gel gel gel.
Şehrimizi kültürün ve sanatın başkenti diye anlatmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten inandığımız için bunu söylüyoruz. Tanıtırken diyoruz ki ne var Kütahya'da önce? Kültür ve sanat şehri. Ondan sonra diğerlerini sayıyoruz. İşte sanatın da temsilcisi uluslararası arenada adına sempozyum düzenlenecek kadar bir değer bu şehrin topraklarında yetişmiş, bu ülkenin topraklarında yetişmiş ve dünyaya mal olmuş. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam bugüne kadar 8 veya 9 İnsan Hazinesi ödülünü hak kazanmış sanatçının 3'ü bu şehirde. Birisi merhum Sıtkı Ustamız, birisi aramızda Hamza abimiz, diğeri de Mehmet Gürsoy. Onlar da bir değer. Onun için bu anlamda şehrimizin gerek tanıtılmasında, gerekse gelecek nesillere bu kültürün aktarılmasında, sanatın aktarılmasında Hisarlı Ahmet başta olmak üzere gerek merhum olmuş, gerekse yaşayan sanatçılarımızın gerçekten çok büyük bir değer olduğunu kayıtlara geçirecek bu tür toplantıların şehrimizde daha sık yapılmasını canı gönülden isteyen birisi olarak biz de üzerimize düşeni yapacağımızı sizlerle paylaşmaktan gurur duyarım. Geçen hafta kendi aramızda yaptığımız toplantıda şehrimizdeki isimsiz cadde ve sokakların mutlaka bu şehrin kıymeti, değeri ulusal ya da uluslararası marka haline gelmiş isimlerin yaşatılacağı ve onların isimlerinin verileceği bir kararımızı aldık. İlgili komisyonlarımızdan hangi sanatçılarımız, Çin'i başta olmak üzere işte Hisarlı Ahmet ve diğer sanat alanımızda, kültür alanımızda şehrimize değer katmış isimleri yaşatmanın kararını aldık. Onun dışında şehrimizi gerçekten kültürün ve sanatın yaşandığı bir şehre dönüştürmek için çalışıyoruz. Çünkü Hisarlı Ahmet, Ahmet Yakupoğlu bizler için önemli birer rol model. Tekrar katılımcılara, bizi internet ortamında izleyen Kütahya'nın dışındaki değerli katılımcılara ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Burayı tanımamış, gelmemiş ama internetten de olsa Kütahya <clears throat> hakkında bazı bilgiler almış değerli katılımcıları da Kütahya'mıza davet ediyoruz. Tekrar sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyorum.